Tanrılar arasında aşk ve ihtiras rüzgarları. Ebedi aşk ve arzu ile özdeştirilmiş bir diğer Yunan tanrısı olan Adonis, bitkilerin ve yeniden doğuşun tanrısıdır. Öyle yakışıklıdır ki henüz yeni yetmeyken bile aşk tanrıçası Afrodit'in dikkatini çekmeyi başarmıştır. Afrodit kendi sorumluluğu altındaki genç Adonis'i yokluğunda göz kulak olması için bahar tanrıçası ve yeraltının kraliçesi Persephone'ye bırakır. Persephone Adonis'e tutulur ve vakti geldiğinde onu Afrodit'e geri vermek istemez. Aralarında kavgaya tutuşurlar. Neyse ki Zeus, Adonis'e zamanını Afrodit, Persephone ve kendi seçtiği bir amaç arasında eşit şekilde bölüştürmesini buyurunca ortalık yatışır. Adonis'in bu boş zamanı Afrodit'le geçirmeyi seçerek ona olan bağlılığını açıkça ortaya koyması Persephone'u kahreder. Diğer yandan bu birliktelik Afrodit'in kocası Ares'i de çileden çıkarır ve Ares kıskançlık ve öfkeyle bir yaban domuzu bedenine girip Adonis'i